Kanal 15 Haber Merkezi'nden herkese mutlu akşamlar. Bugün takvimlerimiz 11 Eylül 2023 Pazartesi'yi gösteriyor. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden ve haftanın ilk gününden gelişmeleri sizler için derlediğimiz haber bülteniyle karşınızdayım. Sevgili izleyenler, Burdur'un Bucak ilçesinde dün akşam yaşanan olayda bir binanın dış cephe kaplaması içinde mahsur kalan 3 yavru kedi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. Burdur'un Bucak ilçesinde dün yaşanan olayda bir binanın dış cephe kaplaması içinde mahsur kalan 3 yavru kedinin imdadına itfaiye ekipleri yetişti. Edinilen bilgilere göre dün saat 23 sularında 70 Evler Mahallesi Bucak Devlet Hastanesi yakınlarında bir binanın dış cephe kaplaması arasında yavru kedilerin mahsur kaldığını fark eden mahalle sakinleri 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. İhbar üzerine bölgeye ulaşan Bucak Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan çalışma sonrası 3 yavru kedi mahsur kaldığı bina dış cephe kaplamasından kurtarıldı.
Süleyman sol tarafı istersen biraz da sola açalım istersen.
Alttan alttan alacağım abi.
Ha tamam.
Gel. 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 Yavaş korkma. Gel. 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 Korkma. Gel.
Yavru kediler annelerine kavuşurken vatandaşlar da yavru kedileri kurtaran itfaiye ekiplerine teşekkür etti. 2023-2024 eğitim öğretim yılı bugün itibariyle başladı. Burdur Valisi Türker Öksüz Çatağıl köyünde ilkokul öğrencilerinin yeni eğitim öğretim yılı heyecan ve mutluluğuna ortak oldu. Burdur Valisi Türker Öksüz 2023-2024 eğitim öğretim yılının başlaması ve ilköğretim haftası dolayısıyla Çatağıl İlkokulu'nda düzenlenen programa katıldı. Vali Öksüz'e İl Jandarma Komutanı Jandarma Albay Mustafa Güder ve Çatağıl Köyü Muhtarı Nadir Altın eşlik etti. Okul bahçesinde düzenlenen program saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Minik öğrencilerin halk oyunu gösterisiyle devam eden programda Vali Öksüz ve İl Milli Eğitim Müdürü Muhammed Özdemirci tarafından konuşma yapıldı. İlk ders zilini öğrencilerle birlikte çalan Vali Öksüz, Yeni eğitim öğretim döneminin startını Çatal'dan başlattı. Vali Öksüz daha sonra sınıfları gezerek öğrencileri çeşitli hediyelerle sevindirdi, bol bol kitap okumalarını istedi. Vali Öksüz, yeni eğitim öğretim döneminin öğrenciler, öğretmenler, veliler, eğitim camiası ve ülkemiz için hayırlı olmasını diliyor, Burdur adına başarılarla dolu geçmesini temenni ediyorum dedi. Yeni eğitim öğretim yılının ilk toplantısını yaptığı öğretmenlere çiçek takdiminde bulunan Vali Öksüz, toplantı sırasında beklentilerini dile getirerek öğretmenlere olan güvenini ifade etti. Program sonrası Vali Türker Öksüz okul bahçesi içerisinde bulunan seraları gezerek yetiştirilen çileklerden topladı, öğrenci ve velilere ikram etti. 2023-2024 eğitim öğretim yılı bugün çalan ilk ders ziliyle başladı. Bucak İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Camcıoğlu, Ayşe Sak Ortaokulu'nda öğrencilerin ilk gün heyecanına ortak oldu. 2023-2024 eğitim öğretim döneminin başlaması nedeniyle Burdur'un Bucak ilçesinde öğrenciler bugün ilk ders ziliyle ders başı yaptı. Bucak İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Camcıoğlu okulları ziyaret ederek yeni eğitim öğretim yılının öğrenciler, öğretmenler ve veliler için hayırlı olmasını temenni etti. İlçe Milli Eğitim Müdürü Hakan Camcıoğlu Ayşe Sak Ortaokulu'nda öğrencilerle buluştu. 2023-2024 eğitim öğretim yılında tüm öğrencilere başarılar diledi.
Yeni eğitim öğretim yılı devletimize, milletimize, siz sevgili öğrencilerimize, velilerimize ve baş tacımız olan öğretmenlerimize hayırlı uğurlu olsun. Yeni eğitim öğretim yılında sizinle çok güzel öğretmenlerinizle zaman geçireceğinizi düşünüyorum. Şimdiden başarılar, mutluluklar diliyorum size. Okula gelirken mutlu olan, okuldan giderken mutlu olan öğrenciler olun. Buraya geldiğinizde sadece ders odaklı değil, aynı zamanda sosyal aktivitelere, kültürel aktivitelere de mutlaka yönelin. Okulun eğitim öğretimin içerisinde bu faaliyetler de burada var. Ve en çok sevmediğiniz ders beden eğitimi diye düşünüyorum. Sevdiğiniz mi? Ya kim söyledi? Birisi söyledi. Öğrenciler beden eğitimini sevmiyormuş gibi söylediler ama bu bakışlar diyor ki en çok sevdiğimiz derslerden bir tanesi beden eğitimi. Bu derslerde de çok güzel eğlenmenizi diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Tekrar eğitim öğretim yılınız hayırlı uğurlu olsun.
Ayşe Sak Ortaokulu öğrencilerinden Süleyman Akif Demirel, Öykü Efnan İpek ve İpek Naz Çimen ilk gün heyecanını Kanal 15'e anlattı. Yaz tatilinde neler yaptıklarını, lise için hangi okulları hedeflediklerini ve gelecekle ilgili hayallerini paylaşan 7. sınıf öğrencileri LGS öncesi son 2 yılı en iyi şekilde değerlendirip sosyal aktivitelere katılmayı da ihmal etmeyeceklerini söyledi. Öğrenciler 3 aylık yaz tatili sonrası sınıf arkadaşlarına ve öğretmenlerine yeniden kavuştukları için mutlu olduklarını da sözlerine ekledi.
Çok mutluyum. Okulu özlemiştim. Şimdi sıkı çalışarak tabii büyük başarılar elde etmek istiyorum.
Evet, gezdim, öğrendim, arkadaşlarımla vakit geçirdim. Güzeldi bu yaz tatili benim için. Lise için tabii ki önce fen lisesi, sonra Cadıl.
Bugün okulun ilk günü, benim de okulda ilk günüm. O yüzden çok heyecanlıyım. 7. sınıf olduğum için seneye LGS var. O yüzden sıkı çalışacağım ama arkadaşlarımla vakit geçirmeyi de ihmal etmeyeceğim. Güzel bir dönem olacak. Yaz dönemim çok güzel geçti. Sosyal aktivite olarak ben müzikle uğraşıyorum. Keman ve piyano çalıyorum. Ben LGS'de tam puan çekerek Ankara Baykar Lisesi'nde okumak ve mühendis olmak istiyorum.
Bucak ilçesinde 1748 okul öncesi, 3837 ilkokul, 3932 ortaokul, 3200 orta öğretim olmak üzere toplam 12.717 öğrenci, 886 öğretmen ve 112 idari personel bugün ilk ders ziliyle yeni eğitim öğretim dönemine başlangıç yaptı. Burdur Valisi Türker Öksüz yeni eğitim öğretim döneminin başlaması dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Vali Öksüz mesajında yeni eğitim öğretim yılının öğrenciler, öğretmenler, veliler ve tüm eğitim camiası için hayırlı olması temennisinde bulundu. Burdur Valisi Türker Öksüz 2023-2024 eğitim öğretim yılının başlaması ve ilköğretim haftası dolayısıyla bir kutlama mesajı yayımladı. Vali Öksüz mesajında geleceğimizi emanet edeceğimiz, yarınlarımızın asıl sahipleri kıymetli yavrularımızın yeni bir eğitim öğretim yılına daha başlamasının heyecanı ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyoruz. Devlet olarak öncelikli görevlerimiz ve temel hedeflerimiz arasında geleceğe umutla bakabilen bireyler, nesiller yetiştirmek gelmektedir. Bunu başarabilmenin yolu da eğitimden geçmektedir. Türkiye yüzyılını çocuklarımızın ve gençlerimizin yüzyılı yapmak için eğitim sisteminin temel amaçları ve ilkeleri doğrultusunda çalışacağız. Bu vesileyle sevgili öğrencilerimizi emanet edeceğimiz öğretmenlerimize olan inancımızı, güvenimizi ifade ederken zor, fedakarlık ve sorumluluk isteyen bu kutsal görevi icra eden bütün öğretmenlerimize ve okul yöneticilerimize de yeni eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum. Velilerimizden isteğimiz çocuklarının her zaman yanlarında olduklarını hissettirmeleri, öğretmen ve yöneticilerle sürekli diyalog halinde olmaları ve çocuklarının durumlarını yakından takip etmeleridir. Sevgili öğrencilerimizden isteğimiz de düzenli ve disiplinli bir şekilde çalışmaları, milli ve manevi değerlerimizden kopmadan okuyan, araştıran, sorgulayan, ahlak ve erdem sahibi bireyler olmak için çaba göstermeleri ve hedefler belirleyerek kendilerini en iyi şekilde yetiştirmeleridir. Bu duygu ve düşünceler içerisinde 2023-2024 eğitim öğretim yılının ülkemize, Burdur'a, tüm eğitim çalışanlarımıza ve öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Üzerimizde büyük emeği olan öğretmenlerimizi saygıyla ve şükranla anıyorum.
Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyor, görevi başında şehit olan öğretmenlerimizi rahmetle yad ediyorum dedi. Yeni eğitim öğretim yılı okullarda bugün ilk ders zilinin çalmasıyla başladı. Bucak Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'nde öğrenciler arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşmanın heyecanını, mutluluğunu yaşadı. Yeni eğitim öğretim yılı okullarda ilk ders zilinin çalmasıyla bugün itibariyle başladı. Portsan Mermer Yönetim Kurulu Başkanı İş İnsanı Mehmet Cadıl'ın banisi olduğu Mehmet Cadıl Anadolu Lisesi'nde öğrenciler arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşmanın heyecan ve mutluluğunu yaşadı. Öğrenciler için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan ders kitapları okul öğretmenleri ve idari personel tarafından öğrencilere teslim edildi. Okulun 11. sınıf dil bölümü öğrencilerinden Ayşe Erva Duman, Zeynep Sezgin ve Mehmet Ali Korkusuz yaz tatilini nasıl değerlendirdiklerini, üniversite hayalleri ve meslek tercihleri hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuştu. Öğrenciler yeni eğitim öğretim yılı dolayısıyla arkadaşlarına ve öğretmenlerine kavuşmanın mutluluğunu yaşadıklarını ifade ederek okul döneminde ve gelecek yıl nasıl bir çalışma planladıklarını anlattı. Okul döneminde sosyal aktiviteler içinde zaman oluşturacaklarını belirten öğrenciler yeni döneme başlamanın heyecanını yaşadıklarını aktardı.
Hızlı geçti. Ben pek bir şey anlayamadım tatilden. Ama bakalım bu sene alışmaya çalışıyoruz. Yani yeni sınıfımız karıldı zaten. Hani alışmaya çalışıyoruz. Tercümanlık düşünüyorum şimdi. Eğer yani biraz daha araştırma yapmam lazım. Şu anlık tercümanlık.
Tatilim yani genel olarak sakindi, güzeldi. Gezdim, çalıştım o şekilde. Arkadaşlarımı da özlemişim işte, <laughs> görüştük. Dilin önü açık aslında. Bir sürü yani çok seçenek olmasa da benim istediğim alan, öyle söyleyeyim. Sosyal aktivitelere bu yıl daha fazla katılmayı düşünüyorum. Yani yeni bir alan, yeni bir heyecan. O yüzden güzel olacak bu yıl. Daha fazla çalışacağım, daha fazla asılacağım derslere.
Tatilim aslında genel olarak monotondu, sakindi. Ama yeni bölümü başlama heyecanıyla daha çok içimde ders çalışma arzusu ve biraz da eğlenme dürtüsü var aslında. Bu dönemi, bu önümdeki seneleri çok iyi geçirmek istiyorum. Aslında pek istediğim bölüm yok ama İngilizce öğretmenliği, tercümanlık gibi yani düşüncelerim var. Tabii bunun için sıkı bir çalışma lazım, iyi üniversitelere gitmek lazım. İşte ben de elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı'nın Eylül ayı olağan yönetim kurulu toplantısı dönem başkanı Burdur Valisi Türker Öksüz başkanlığında yapıldı. Toplantıda konuşma yapan Vali Öksüz, kalkınma ajanslarının önemine vurgu yaptı. Batı Akdeniz Kalkınma Ajansı Eylül ayı olağan yönetim kurulu toplantısı Burdur Valisi Türker Öksüz başkanlığında yapıldı. Isparta Baka Hizmet Binası'nda yapılan toplantıya dönem başkanı Vali Türker Öksüz'ün yanı sıra Isparta Valisi Aydın Baruş, Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, Isparta İl Genel Meclis Başkanı Serkan Keskin'le Burdur Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yusuf Keyik katıldı. Baka Genel Sekreteri Volkan Güler ve Baka personeli de toplantıda hazır bulundu. Dönem Başkanı Vali Öksüz toplantıda yaptığı konuşmada kalkınma ajanslarının önemine vurgu yaptı. Kalkınma ajanslarının temel görevi ve amacı özel sektör, kamu ve sivil toplum arasındaki dayanışmayı güçlendirmek ve yerel kalkınmanın sağlanmasıdır diyen Vali Öksüz, Baka ve diğer kalkınma ajanslarının işlevi kaynakları doğru ve etkin kullanarak bölge içi ve bölgeler arası gelişmişlik farkını azaltmaktır dedi.
Tabii biliyorsunuz kalkınma ajanslarının temel görevi, temel amacı hem özel sektör hem kamu hem de sivil toplum arasındaki dayanışmayı güçlendirmektir öncelikli olarak. Ve amaç yerel kalkınmanın sağlanmasıdır. Kaynakların yerinde ve etkin kullanımını sağlamaktır. Ve hem bölge içi hem bölgeler arası gelişmişlik farklarını da azaltmaktır. Ajansımızın bu işlevleri, bu amaçları geçmişte yerine getirdiğine eminim. İnşallah bundan sonra da bu amaçlar doğrultusunda kaynakları yerinde kullanırken yerel kalkınmayı, kırsal kalkınmayı da hep birlikte gayretle başaracağımıza olan inancımı belirtmek istiyorum öncelikli olarak. Son 3 yılda Kalkınma Ajansımızın bölgemizin ekoturizmine ve tıbbi aromatik bitki potansiyelinin değerlendirilerek üretime kanalize edilmesi ve dolayısıyla katma değerin de artırılması yönünde sonuç odaklı programlarını yürüttüğünü, bu doğrultudaki projeleri desteklediğini ve önemli faaliyet gerçekleştirdiğini büyük bir memnuniyetle ifade etmek istiyorum. Tabii bu desteklerin bundan sonra da imkanlar ölçüsünde devam edeceğini de ifade etmek isterim. Bir yandan da tabii genç girişimciler başta olmak üzere bölge girişimcilerimizin hem kendi girişimlerinde hem de bölge ve ülke ekonomisine katkılarını artırmaya yönelik girişimcilik temalı bir sonuç odaklı projenin, programın yürütülmesi de ajansımızın yürüttüğü faaliyetler arasındadır. Bu vesileyle tabii girişimcilerimizin ihtiyaç duyduğu hem eğitim hem danışmanlık hem mentörlük gibi teknik destek programlarına da devam edildiğini belirtmek istiyorum. Bugünkü toplantımızda yine sonuç odaklı projelerin genel bir değerlendirmesini yapacağız ve 2024 yılı hem çalışma programı hem de bütçe görüşmelerimizi de bu vesileyle gerçekleştirmiş olacağız. Ajansımız tarafından bölgemize verilen destekler, bu desteklerdeki son durumun ne olduğu konusu da ajansımızın bugünkü gündeminde yer alacak konulardan bir başkası. Ajansımızın yaptığı faaliyetlerin ben bundan sonra da her üç ilimize, hem Burdur'a hem Antalya'ya hem de Isparta ilimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. Kalkınma Ajansımızın vereceği desteklerle vatandaşımızın memnuniyetini sağlayacak, katma değer sağlayacak, üretici faaliyetler yönüyle yerel gelirlerin artmasına katkıda bulunacak olmasının bundan sonra çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum.
Burdur Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından Şehit Akif Altay Caddesi'nde asfalt çalışması yapılıyor. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz cadde esnafını ziyaret etti. Asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. Burdur Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Şehit Akif Altay Caddesi'ndeki esnafları ziyaret etti. Caddede devam eden asfalt çalışmalarını yerinde inceledi. İnceleme sonrası açıklamada bulunan Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz, Şehit Akif Altay Caddesi'nde yapılan yol ve kaldırım çalışmalarını yerinde inceleyip esnaf arkadaşlarımızla bir araya geldik. Kısa sürede çalışmalarımızı tamamlayıp esnafımızı ve halkımızı mağdur etmeyeceğiz dedi. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Sındırgı Belediyesi işbirliğiyle düzenlenen 24. Uluslararası Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Pehlivan Güreşleri yarın gün boyu Kanal 15 ekranlarından canlı yayınla güreş severlere aktarılacak. Yağlı güreşleri takip etmeyi unutmayın.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi ve Sındırgı Belediyesi organizasyonuyla düzenlenen 24. Uluslararası Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Pehlivan Güreşleri yarın yapılacak. Sındırgı Yağlı Pehlivan Güreşleri yarın Kanal 15 televizyonundan canlı yayınla güreş severlere aktarılacak. 24 baş pehlivan ve yüzlerce güreşçinin katılacağı Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Pehlivan Güreşlerinde Orhan Okulu, Mehmet Yeşil Yeşil, Hasan Zeybek, Fatih Atlı, Ertuğrul Dağdeviren ve Ali Yanatma gibi isimler yer alacak. Alt boylardaki pehlivanların da yoğun katılım sağlayacağı Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Pehlivan Güreşlerinde güreşçiler kıyasıya mücadele edecek. Geleneksel Türk Spor Dalları Merkezi Koca Konak Panayır alanında gerçekleştirilecek olan 24. Sındırgı Yağcı Bedir Yağlı Pehlivan Güreşlerini Kanal 15 ekranlarından yarın gün boyu takip etmeyi unutmayın. Ardından altın piyasalarına göz atıyoruz.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sunar.
Bucak Şencan Sarraf'tan aldığımız bilgiye göre bugün 22 ayar bileziğin gramı 1640 liradan işlem görürken çeyrek altın satış 2870, Cumhuriyet altını satış 11.780 liradan işlem gördü.
Göz kamaştıran modelleriyle zevkinize hitap eden Şencan Kuyumculuk altın piyasasını sundu.
Bültenimizin sonunda sırayı hava durumu alıyor.
Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Burdur ve çevresinde bugün hava parçalı bulutlu geçti. Bazı merkezlerimizde bugün ölçülen en yüksek hava sıcaklıkları Burdur 29, Bucak 30, Gölhisar 28, Tefenni 27, Yeşilova 27, Ağlasun 28 derece. Bölgemiz alçak basınç merkezinin etkisi altında. Burdur ve çevresinde bu gece ve yarın akşama kadar hava az bulutlu ve açık geçecek. Rüzgar kuzey ve doğu yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Merkezlerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıklarına gelince Burdur 13-29, Ağlasun 10-26, Çeltikçi 10-30, Bucak 14-30, Yeşilova 11-28, Karamanlı 12-26, Kemer 14-26, Tefenni 11-27, Gölhisar 10-28, Çavdır 11-27, Altınyayla 12-25 derece. Çevre illerimizde beklenen gecenin en düşük ve yarın günün en yüksek sıcaklıkları ise Isparta 12-28, Antalya 21-33, Denizli 19-32, Uşak 11-27, Afyonkarahisar 9-26, İzmir 18-32, Kütahya 7-25, Muğla 14-30 derece. Bu gece Burdur'da Can Türk, Bucak'ta Sarılar Eczaneleri Nöbetçi. Kanal 15 Haber Merkezi tarafından hazırlanan bölgemizden ve haftanın ilk gününden gelişmeleri sizler için derlediğimiz haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki haber saatimizde yeniden görüşünceye dek tüm ekip arkadaşlarım adına 2023-2024 eğitim öğretim yılının öğrenciler, öğretmenler, veliler ve tüm eğitim camiası için hayırlı olmasını temenni ediyor. Mutlu akşamlar, mutlu haftalar diliyorum. Hoşça kalın.